Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi Facebook üzeri Oya ve Dantel Dünyası e, gruplarımız var. İki tane grubumuz var arkadaşlar. Birisi Oya ve Dantel Dünyası Derya Bıyık. Bir diğeri Oya ve Dantel Dünyası iki Derya Bıyık. Yani şu şekilde Facebook grubumuza gelen bir modeli göstereceğim ben şimdi sizlere. Model çok kolay ama e, bu model kolay deyip kenara bırakıp arkadaşın isteğini yapmamak yapmamak olmaz arkadaşlar. O yüzden kolay da olsa arkadaşın isteğini yerine getireceğiz. Derya Hanım bunu yapar mısınız rica etsem diye gruplarımızda, Facebook gruplarımızda arkadaşımız paylaşmış. Modeli yaptık. Model gerçekten resimde belli durmuyor ama e, yapınca çok da güzel oldu. Modelimiz bu. Böyle tek renk yazmalarınızı renklendirecek, şenlendirecek bir model oldu. Bakın kolay ama göze hitap eden bir model oldu. Haydi hep birlikte bu modelin yapım aşamasına geçelim. İlk başlarken ipimizi tığ battısına tutturuyoruz arkadaşlar. üç zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. bir. üç zincir çekip yanda kapattım. İkinci. bir, iki, üç zincir çekip yanda kapattım. Üçüncü. üç adet zincir çekip yanda kapattım. Dördüncü. dört tane tığ battısı yaptım ilk başlarken. Şimdi bu noktada on dört adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Dönüş yapıyorum. dört tığ battımız var. bir, iki, üçüncüye girip kapatıyorum. Şurada bir tane kalıyor arada. Kapattık. iki zincir çekip dönüş yaptım. Bu on dört zincirimin üzerine on iki kez iki zincir kapatıyorum. Girdim yuvaya, kapattım. Bu bir. iki adet zincir çektim, girdim, kapattım. iki. iki adet zincir girip kapattım. üç. iki adet zincir girip kapattım. dört. iki adet zincir girip kapattım. beş. iki adet zincir girip kapattım. altı. yedi.
sekiz, iki zincir çek, gir kapat dokuz, iki zincir çek, gir kapat on, on bir ve on iki. Gördüğünüz gibi. Şimdi dibindeki tığ battıya girdim, ilmek alıp diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Yine dört tane tığ battısı yapıyorum. bir, bir, iki, üç zincir çekip yanda kapatıyorum. iki, bir, iki, üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. üç, bir, iki, üç zincir çekip yanda kapatıyorum. dört, on dört adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Tersine dönüyorum. bir, iki, üçüncüye girip kapatıyorum. Şu arada bir tane tığ battımız kalıyor hep. Girdim, kapattım. iki zincir çekip dönüş yaptım. Yine buraya on iki tane doluyor benim elimin ayarıyla. Belki sizinkisi on dolar, belki on üç, on dört. O sizin el ayarınıza kalmış arkadaşlar. iki zincir çekip kapatıyorum. üç oldu. iki zincir kapattım, dört. iki zincir kapattım, beş. iki zincir kapattım, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dibindeki tığ battıya gir, ilmek al, diğer ilmeğinden geçir, sabitle. Yine dört tane tığ battı yaparak devam ediyorum. Alt kısmımız hep bu şekilde ilerleyecek. Şimdi üst kısmına geçelim. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz arkadaşlar pembe rengimizle. Üzerinde inci olacak. Şöyle pembe rengimizin üzerine incilerimizi aktardık. Gördüğünüz gibi. Şimdi benim bu incilerim bir tık büyük. İsterseniz bir boy küçüğünde kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. İşlem çok kolay, çok basit. İpimi tığıma sabitliyorum. Burada dört tığ battı yapmıştım. Birini bırakmıştık ya, buradan tutturuyoruz ipimizi. on dört adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Sanırım yeterli gelecektir on dört zincir. O sizin elinizin ayarına kalmış. Yine değişebilir buradaki zincir sayıları. İpin ucunu alıp bir boncuk attım. İpin ucunu alıp boncuğumu buraya kapatıp tekrar on dört adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Şimdi bu iki arada da bir tığ battığımız vardı her zaman. dört tane yapıp üçünü kullanıp birini bırakıyorduk. Buraya girip on dört adet zincirimi sabitliyorum. Bu kadar. Tekrar on dört adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İncimi attım. İpin ucunu alıp incimi burada kapatıyorum. Üzerine tekrar on dört adet zincir çekiyorum. Tığım takıldı. İnciyi tekrar kapatacağım. Evet, üzerine tekrar on dört adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bakın bu aradaki o tığ battı boşluğuna girip kapatıyorum. Bu şekilde sıra boyunca gidelim. Dediğim gibi zincir sayıları değişebilir arkadaşlar. Benim elimle ayarıyla böyle oldu. Sizinkiyle belki on olur, belki on beş olur. Onu siz ayarlayın. İkinci sıramızda da işlem bu. Evet arkadaşlar, şu an ütüsüz. Ütüsüz de olunca gerçekten daha güzel kalıp gibi duracaktır. Bence çok hoş oldu. Kolay ama bir o kadar da gösterişli oldu. İnşallah da anlatabildim. Kolay demeyip e, kolay deyip bırakmadık. Arkadaşımın isteğini yerine getirdik. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.